Bugün Ağrı Doğu Beyazıt'ta Hatay'dan hayatını kaybeden toplam beş kişidir. Ee, bu olaylar depremden oldu. beş kişi tam bir ailedir. Burası Doğubayazıt Çağla Yedimilet Köyü'dür. İşte gördüğünüz gibi şu anda e, defin tamamlamak üzere. Bir bayan da hamiledir. İçindeki olan e, çocuk da hayatını kaybetmiş. yedi aylıkmış. Allah rahmet etsin. Mekanı cennet etsin. Allah kimsenin başına getirmesin bu acıyı. Bir aile tamamen yok olmuş. Allah kimsenin bu acının başına getirmesin inşallah. Burası Ağrı Doğubayazıt Çağla Yedimilet Köyü'dür. Hatay'da vefat eden beş kişi cenazesi şu anda geldi. İşte gördüğünüz gibi şu anda yeni çıkaracak. Toplam burada beş kişi var. Hatay'dan, bunlar Hatay'dan gelmişler. Hatay'daki olan depremlerdir.
Buradan getir ha. Tamam halu.
Toplam beş tanedir. Şu anda bir tane daha çıkartıyor. Burası Ağrı Doğubayazıt. Şu anda iki tane git, gitti. Şu anda bir tane daha, bu üçüncü oluyor. Bu da dördüncü oldu arkadaşlar.
Pardon abi, bir şey olmadı, gönder Kevin.
Burası Ağrı Doğubayazıt Yedimilet Köylü. Burası da beşinci oldu arkadaşlar. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Hoca.
Çok acı bir durumdu Vedat Başkan.
Toplam beş tane var. beş tane ölüm var değil mi hocam?
Doğrudur. Allah rahmet eylesin.
Ee, Hatay depremzeden oldu.
Annedir. Anne baba üç tane çocuk. Anne de hamileymiş yedi aylık. Allah rahmet eylesin. Allah Teala ailesine he ya bir de çocuk.
Toplam altı, altı kişi mi oluyor? Hamileyle birlikte olan.
Evet doğrudur.
Allah rahmet etsin.
Amin ecmaîn.
Allah kimsenin bu acıyı göstermesin.
Allah Teala geride kalan ailesine sabırlar ihsan eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok büyük bir acı kardeş. Gerçekten çok büyük bir acı.
Burası Ağrı Doğubayazıt Sazlın Taş Köylü. Depremde toplam beş kişi vefat etmiş. Bir bayan da hamiledir. yedi, yedi aylık bir çocuk da kanundan vefat etmiş. Allah kimseyi bu acıyı göstermesin.